Saygıdeğer Adana Demirspor taraftarı ve camiasının önemli unsurları. Öncelikle Adana Demirspor'un kuruluşunun 77. yılını biz de sizin gibi büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Evet, içimizde yaşıyoruz bunu ama Adana Demirspor'un ne kadar büyük bir cami olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Keşke bir baloyla bunu taçlandırabilseydik. Evet, bugüne kadar Adana Demirspor'un başarılı olabilmesi için kendime göre fikirlerimi yazılarımda kaleme almıştım. Ancak sanırım yeterince bunları duyuramadım. Bugün bu düşüncelerimi dillendirmek istiyorum. Adana Demirspor'da bana göre 3 temel konuda iyi niyetli olunmasına rağmen yeterince başarılı olamadığını düşünüyorum. Kurumsallık konusunda, ekonomik konusunda ve tabii ki sportif başarı konusunda yeterince başarı sağlayamadık. Tabii ki bugüne kadar Adana Demirspor başkan ve yöneticilerinin hiçbirinin kötü niyetli olduğunu asla söylemiyorum. Hepsi kesinlikle ve kesinlikle iyi niyetli ve gerçekten de Adana Demirspor'un başarısını isteyen insanlardı. Ancak iyi niyet tek başına başarıyı getirmiyor. İyi niyetli olmak maalesef teknik anlamda, kurumsallık anlamda başarıyı da tetiklemiyor. Bu nedenle kendime göre bazı düşüncelerim var, paylaşmak istiyorum. Birincisi, kurumsallık konusunda Adana Demirspor'da yıllardır maalesef yeterince ilerleme sağlayamadık. Birincisi, Adana Demirspor'un şu anda kaç tane kongre üyesi olduğunu siz de biliyorsunuz. Ortalama 500 civarındadır. Tam bilmiyorum rakamı. Peki Adana Demirspor'da bugün kaç tane taraftarı olduğu konusunda bilginiz var mıdır? Yapılan çalışmalara, anketlere, araştırmalara baktığımızda Adana Demirspor'un sadece Adana'da 500 bin taraftarı olduğu söyleniyor. Sempatizanlarla beraber bu rakamın 1-1,5 milyona yaklaştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii bunun dışında da Adana dışında da Adana Demirspor sevdalısı çok çok insanlar var. Şimdi bu kadar büyük bir camianın sadece 500-600 delegeyle yönetilmiş olması sizce doğru mu? Birincisi, bana göre Adana Demirspor Kulübü'nün, Adana Demirspor'u şu anda önderlik yapan Sayın Başkan Mehmet Gökoğlu ve yönetim kurulu üyelerinin bana göre Adana Demirspor'da delege yapısının güçlendirilmesine katkı sağlaması gerekiyor. Adana Demirspor'un delegelerinin en az 5.000, 10.000'e çıkartılması için gerekli çalışmaların yapılması gerekiyor. Yıllar önce yazmıştım. Barcelona örneğini araştırmış ve bunu kaleme dökmüştüm. Barcelona'da 3 çeşit üyelik tipi vardı. Delege tipi vardı.
Gümüş, altın ve bronz. Bunları nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Tabii ki onların yaptıkları çalışmalar bizimkiyle kıyaslanamaz. Her türlü aktivitelere destek veriyorlar. Stadı kullanım konusunda otoparktan ücretsiz yararlanma, kafeteryadan ücretsiz yararlanma gibi aktiviteleri de ekleyerek altın üyeliğe kadar çıkan bir üyelik platformu var. Tabii biz bunu başaramayabiliriz ama bunu benzerini yapabiliriz. Adana Demirspor'da bir tüzük kurultayı yapılıp Adana Demirspor taraftarının Adana Demirspor'a herkesin gidip üye olmanın önünü açabiliriz. Ve çok basit bir şey yapabiliriz. Her üyeden üyelik ücreti alabiliriz. Maddi durumuna göre insanlar 5 lira, 10 lira gibi aylık ödentiler vererek Adana Demirspor'a kalıcı gelir sağlayabilirler. Bunu yaparak hem aidiyet duygusu yaşatılır hem de Adana Demirspor camiasının daha geniş kitlelere açılması sağlanır. Şu anda 500-600 kişilik delege yapısıyla maalesef Adana Demirspor Yönetim Kurulları hangisi olursa olsun bazı kişilere gidip onlarla pazarlık yapması bile gerekebiliyor. Çünkü delegeleri onlar elinde. Bunu aşmak için tabii herkes üye olmalı, herkes delege olmalı ve özellikle gençlerin delege olmasının önü açılmalı. Ama bunu yaparken de mutlaka bazı kriterler konmalıdır. Bana göre bunu yapılması takdirinde, bunu yapılması durumunda Adana Demirspor'da 5.000, 10.000 kadar delege elde edilebilir ve Adana Demirspor'a her ay 5 lira verecek, inanın bana, her ay 5 TL bağışta bulunacak 10.000 Adana Demirspor taraftarı bulunur. Hem delege olarak üyelik aidatını ödemiş olur, hem de Adana Demirspor'a aylık bir gelir elde eder. Düşünün, bu uzun vade olarak düşünmemiz gerekir. 2 yıl içinde 10.000 kişiyi bulursak, 5.000 kişiyi bulursak, 5 lira 10 liradan hesap ettiğimizde aylık ne kadar gelir sağlanır? Evet, bunun dışında tabii ki çok önemli diğer konular var. Şeffaflık konusu. Bu konuda hep sıkıntı yaşadık. Şeffaflık konusunu hep karıştırdık. Daha önceki yazılarımda da yazdım. Şeffaflığı işte gelen para giden para olarak algıladık. Halbuki bu değil. Taraftara şeffaf olmak sadece bununla sınırlı olamaz. Şeffaf olmak, Adana Demirspor'un gerçeklerini söylemek, Adana Demirspor'a kimin ne kadar para verdiğinin, kimin ne kadar para aldığının açık açık, gerekirse ilan verilerek deklare edilmesidir. Caydırıcılıktır. Dürüst insanlar için onure etmektir, yanlış insanlar için de belki de onları caydırmaktır. Ama maalesef bunu yapamadık, başaramadık.
Şeffaflık konusunda şunu başardık ama. Hangi futbolcunun ne kadar alacağı var, kim kimi mahkemeye vermiş, acaba Adana Demirspor'da dedikodu kazanında kimler çok kazanı pişiriyor? Bunları çok iyi dışarıya aktardık ama gerçek konularda bunu başaramadık. Şeffaflık konusu çok farklı bir konudur. Lütfen bu şeffaflık konusunda iyi niyetinizi çok iyi biliyoruz ama biraz daha dikkat ederseniz bana göre bu kişisel görüşümdür, daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Ben hangi futbolcunun cezalı, hangi futbolcunun sakat, hangi futbolcunun ne gibi sorunu olduğunu tabii ki bilmek isterim ama özel konuları bilmek istemem. Kurumsal bilgilerin dışarıya sarktırmasını istemem. Yönetim kurulu kapalı kapılar ardında bunu tartışır ve kendi içinde çözer. Zaten yönetim kurulunun görevi budur. Ama bunu başaramadık. Tabii güvenilirlik konusunda da çok ciddi bir sıkıntı var. Güvenilirlik demek futbolcunun yönetime, camiaya güvenmesi veyahut da bunun gibi değişik kurumların, teknik heyetin veyahut da Demirspor'da iş yapan kişilerin güvenmesi demek. Bu konuda maalesef Adana Demirspor Kulübü'nün yıpratıldığını düşünüyoruz. Futbolcular Adana Demirspor'u neden mahkemeye verir? Daha doğrusu TFF'ye verir alacakları için. İşte bu güvensizlik nedeniyle. Bir başka güvenilirlik konusunda bir başka konuysa, bir hoca geldiğinde hoca özgür iradesiyle, tekrar altını çizerek söylüyorum, özgür iradesiyle kimin formayı hak ettiğini, kimin formayı hak etmediğini çok iyi analiz etmeli ve futbolcu da bu güveni kendisinde bulabilmelidir. Ben iyi futbol oynarsam, formdaysam bu hoca kim olursa olsun beni takımda oynatır güvenini sağlamamız gerekiyor. Bu yönetimden aşağıya gelen bir silsile yoluyla gelen bir sistematik olaydır. Bunu mutlaka başarmamız gerekiyor. Maalesef bizim statta izlediğimiz zaman hiç kadroya almayı bile düşünemeyeceğimiz insanların, yani bazen diyoruz ben oynasam daha iyi oynarım dediğimiz insanların kadroya girmesi bizi yıpratıyor. Bunun hocadan kaynaklı mı, başka kaynaklı mı bilemiyorum. Başka bir nedenle mi bilemiyorum. Ama bunun başkan ve yönetim kurulu tarafından çok iyi takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerekirse altyapımızdan futbolculara fırsat verilmesi gerekir. Şu anda mevcut durum için söylüyorum. Altyapımızdan oynayacak futbolcuların bence daha iyi olacağını düşündüğüm mevkiler var. Ama nedense bunları değerlendiremedik. Sadece Hüseyin'i ilk maçlarda gördük. Ondan sonra bir daha altyapımızı ilk 11'de gördüğümüz futbolcu olmadı. Ya da istediğimiz düzeyde olmadı. Bu konuda da Güven verildiği takdirde altyapıdan gençlerimizin de çok önemli işlerle başaracağına inanıyorum. Tabii daha bir başka konuda, bana göre çok çok önemli bir konuda Adana Demirspor'da kurumsallık anlamında başkan başkanlığını, yönetim kurulu, yönetim kurulu üyeliğini, basın, özellikle kendimiz için söylüyorum, basın, basın mensupluğunu, taraftar taraftarlığını, futbolcu da futbolculuğunu yapmalı. Maalesef bu ilişki çok üzülerek biliyoruz ve görüyoruz ki birbirine girmiş durumda. Bunun içinde evet çok samimi ve iyi niyet var ama bunun sorumluluğu yönetim kurulu ve başkanındır. Çünkü başarılı olursa tabii ki başkan ve yönetim kurulu takdir edilecek. Başarısız olunursa tabii ki yine başkan, yönetim kurulu sorumlu tutulacak. Bu konuda herkesin kendi görevini çok iyi yapması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle taraftar ve Adana Demirspor Kulübü yönetim kurulu üyeleri veya sorumlu yönetim kurulu üyesinin taraftarla Adana Demirspor Kulübü yöneticisi ve taraftar düzeyinde ilişkilerini tutması bence çok önemlidir. Tabii bunun için de az önce söylediğim gibi delege yapısının revize edilmesi, gerekirse geçmişle ilgili bir sünger çekilip yeniden bir dizayn edilip yeniden delege yapısının güçlendirilmesidir. Bana göre kurumsallığın belki de gelişmesine katkı sağlayacaktır. Çünkü Türkiye'nin en iyi taraftarı Adana Demirspor taraftarıdır. Ben de Şimşekler grubundan çıkmış bir gazeteciyim. Çok iyi biliyorum. Biz daha önce daha kötü şartlardaydık. Şu anda daha iyi şartlarda taraftarımız daha bilinçli. O anlamda söylüyorum. Bunun geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, diğer konu ekonomik konu. Ben Adana Demirspor'u 5 yaşından beri takip ederim. 30 yıldır da çok çok, hatta 40 yıldır, 35 yıldır da çok çok yakından takip ederim. Ben 23 yıldır, yani 94-95 sezonunda küme düştüğümüzden bugüne kadar şunu çok iyi bilirim ki Adana Demirspor'un borcu hiçbir zaman bitmedi. Bu dünyanın en kötü yöneticisi, şu andaki yöneticileri tenzih ederek söylüyorum, dünyanın en kötü yöneticisinin bile 23 yılda bir kurumun, bir şirketin, bir derneğin borcunu bitirememesi çok komik bir olaydır. Çok büyük başarısızlıktır. Hep birikiyor, birikiyor, birikiyor deniyor ama bu birikimi eritmek için ciddi bir gayret gösterilmiyor. Bu yönetimi tenzih ederek söylüyorum çünkü vakıf kurulması, ona birazdan geleceğim. Şimdi Adana Demirspor'da borçlar hep ötelendi, ilerlendi ve bana göre yanlış politikalar izlendi.
Borçların oluşmasının nedeni hesabı bilmemektir. Hesabı bilmeyen yöneticiler maalesef işlerini maalesef bir başka yöneticilere devretti. Şu anda bir yıl önceki yönetimin cezasının çekildiği gibi. Bunu aşmak için her yönetim kendi bütçesini yapacak ve kendi bütçesinin tamamını bir şekilde organize edecek ve o yıl o bütçeyle bitirdiğinde borç alacak olmaması gerekir. Bunu başardığımızda işte Adana Demirspor çok büyük yerlere gelebilir. Bunu başaramıyoruz. Bu konuda sıkıntımız var. Ve bugünkü yönetimi de eski yönetimlerde bir konuda çok sert bir şekilde eleştirmek istiyorum. Bugüne kadar Adana Demirspor'a herkes biz Demirspor'a geldik, yöneticilik yaptık veya başkanlık yaptık dediler. Hatta kalıcı gelir sağlayacağız diyenler bile oldu. Ancak şunu gördük ki, eskiler için söylüyorum, kendine kalıcı gelir yapanlar oldu ama Adana Demirspor'a kalıcı gelir yapan olmadı. Şükürler olsun ki bu yönetim şu anda bir adım attı. Vakıfla ilgili bir çalışma yaptı. Çok teşekkür ediyorum. 10-15 yıl önce söylediğimiz şeyi bugün yeni yeni hayata geçiriyorlar. Bir başlangıçtır. Teşekkür ediyorum. Ancak asıl söylemek istediğim Adana Demirspor'da üzülerek söylüyorum ki beleş yöneticilik dönemleri hep yapılmıştır. Hiçbir yönetici cebinden para vererek, yani daha doğrusu bağış yaparak, ciddi bağışlar yaparak Adana Demirspor'da bağış yapmayanlar oldu. Yapanlar olmuş mudur? Tabii ki olmuştur. Ben Adana Demirspor gibi büyük bir camianın, Türkiye'de ses getiren, Türkiye'de ismi olan, her yerde adı geçen bir camianın yönetiminde veya başkanı olmak çok değerlidir. Bunun parayla, pulla, reklam ücretiyle bağdaşmayacak kadar büyük bir getirisi vardır. Bu nedenle Adana Demirspor'a gelindiğinde en azından bundan sonrası için başkan 10 bin lira mı bağış yapacak bir sezon içinde? 10 bin lira bağış yapacağını taahhüt edecek. Yöneticiler 5 bin lira mı taahhüt etmek istiyor bütçeleri oranında? 5 bin lira bağış yapacağını taahhüt edecek. Diyecekler ki biz zamanımızı veriyoruz. Tabii ki zamanınızı vereceksiniz. Ben de bir dernek yöneticiyim. Asgari ücretli çalışan bir elemanım. Ben cebimden para harcıyorum. Sizin de tabii ki harcamanız lazım. Bunun ilerisi düşünün. Bir Adana Demirspor Yönetim Kurulu üyesi veya başkanı olarak Türkiye'de size açılmayacak bir kapı var mı? Cumhurbaşkanı dahil. Lütfen bu şekilde değerlendirmenizi sizden rica ediyorum. En azından bundan sonra mutlaka şu andaki yöneticiler cebinden para harcıyordur. Ben daha kurumsal anlamda Yönetimler geldiğinde biz bu yıl her yıl için toplamda 200 bin, 500 bin, 1 milyon bütçeniz oranında bağış yapacağınızı taahhüt ediniz. Bundan sonrası için, bugüne kadar böyle gelmiş, bundan sonra düzeltebiliriz. Bu düzeni sağlarsak bundan sonra gelecek herkesin bu şekilde çalışacağına inanıyoruz. Bu konuda benim görüşüm bu şekildedir. Sizin de uygun görmeniz takdirde çok verimli olacağını düşünüyorum. Tabii bunun dışında sportif başarıya geldiğimizde çok derin bir konu var ama özellikle vakıf konusu, ona değinip daha sonra sportif başarıya geçmek istiyorum. Son dönemlerde özellikle ADS Store'la başlayan bir vakıf çalışması oluştu. Ben Sayın Başkan Mehmet Gökoğlu ve bunun altında bulunan bütün yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Ben 10-15 yıl önce bunu yazmıştım. Hatta çok sert eleştiriler almıştım. Yazdığım şey şuydu. Hatta bunu bilmiyorum gerçekleştirebilir misiniz Sayın Başkan Yönetim Kurulu üyeleri? Demiştim ki o zaman meclis üyeleri Adana Demirspor Kulübü yöneticileriydi. Adana Demirspor'a uygun yerlerde bir tane akaryakıt istasyonu yeri, hatta Adanaspor'a da bir tane akaryakıt istasyonu yeri verin şeklinde bir teklif sunmuştum. Yazı yazmıştım. Sevgili Adana Demirspor taraftarları tabii bana kızmıştı. Adanaspor'dan sana ne gibisinden. Doğrudur. Ama ben şöyle bakıyorum. Adana Demirspor'un Adana taraftarı olarak %80 Adana Demirspor, %20 Adana Demirspor, %20 Adanaspor taraftarı olduğu gerçeğini bildiğim için, buna da saygı duyduğum için herkes kendi kulübünün akaryakıt istasyonundan gitsin benzinini alsın dedim. Şimdi siz akaryakıt istasyonunun yerini verin belediye olarak. Belediyenin elinde Sayın Başkanımız Mehmet Gökoğlu şu anda başkan vekilidir Sayın Hüseyin Sözlü'nün. Sayın Sözlü ile iletişime geçtiğimde bunu sağlayabileceğini düşünüyorum. İnşallah öyle bir şey gerçekleşir. Herhangi bir yerde, uygun bir yerde belli kriterler var biliyorsunuz. O kriteri sağlayan belli bir yerde verirsin. Demirspor'a da Adanaspor'a da verirsin. İkisi de zaten siz onu aldıktan sonra ruhsatı akaryakıt şirketleri gelip size orayı kuruyor. Kurar. Ve Adana Demirspor'a kalıcı gelir sağlanır. Hatta market önerim de vardı. Bundan 10-15 yıl önceden bahsediyorum. Düşünün, iki tane market kurulsun. AVM türü. Yer verin, zaten bu kendi kendine 5 yılda biterdi. Ancak akaryakıt daha gerçekçi bir yaklaşımdı. Çünkü hemen hemen cebinizden para çıkmadan bunu sağlayabiliyorsunuz. Şu anda vakıf kuruldu. Bilmiyorum kanuni olayları. Bu başarılabilirse halen bu teklif benim için aklımda. Bunu söyleyebilirim. Bir akaryakıt istasyonu yeri verilsin, arazi olarak verilsin. Akaryakıt şirketleri zaten gelip yapar.
Bunu başarabilirsek Adana Demirspor'a kalıcı gelir sağlanabilir. Tabii kalıcı gelirin yanında da ikinci önerimde biliyorsunuz delege yapısının daha da arttırılması, uzun vadede 5.000 10.000'e yükseltilmesi ve cep telefonlarından otomatik olarak paraların ayda 5 TL, 10 TL gibi maddi durumuna göre insanların bağış yapması şeklinde üyelik aidatı almasının da çok ciddi bir kalıcı gelir sağlayacağını düşünüyorum. Tabii ki büyüklerimiz daha da ciddi konularda elde edeceklerdir. Bu tartışılabilir. Bunun dışında tabii ki sportif başarıya geçmek istiyorum. Sportif başarıda hatırlarsanız 90'larda Adana Demirspor'un bugünkü Süper Lig, o günkü 1. Lig'de oynadığı yıllarda Adana Demirspor'da hep altyapıdan oyuncular vardı. Ya daha doğrusu altyapıdan demeyelim, Adanalı gençler vardı. İşte Timuçin şu andaki hocamız da Adana Demirspor'da ter akıtmış bir insandır. Adanalıdır. Onun ruhu farklıdır. Adana'dan kaçamaz. Adanalıdır. Tekin İncebaldır da Adana Demirspor'da oynamıştır. Tabii bunun gibi çok sayıda futbolcumuz, Adanalı futbolcumuz oynamıştır. Bakın Tekin İncebaldır bir yere gidemiyor. Memleketi burası. Bize Adanalı ruhu taşıyan altyapıdan Adanalı gençlerin çıkartılması gerekiyor. Bu konuda yönetimimiz daha önce gerçekten radikal bir karar aldı. Bir değişime gitti ama sanırım yeterli olmadı. İyi niyetli olmak maalesef başarıyı yine getirmedi. İyi niyetli olmak, bunun yanında da profesyonel olmak gerekiyor. Profesyonel olmak, altyapıda başarılı olan kulüpleri Türkiye'de veya dünyada araştırmak ve bundan işimize yarayacakları, daha doğrusu uygulayabileceklerimizi alıp bunları uygulamaktan geçiyor. Ama maalesef bu konuda eksik kaldığımızı düşünüyorum. Araştırmak da artık çok basit. Bilgisayara giriyorsunuz, kimin ne yaptığını görebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ama bu konuda yeterince bir altyapımızda başarılı sağlayamadığımızı düşünüyorum. Tabii şu anda bundan sonra ne yapılması lazım? Tabii ki artık geniş çerçevede bir kurumsallaşma, kalıcı gelir konusunda vakıf çok önemlidir. Konu kalıcı gelir meselesi çünkü çok çok önemli ve Adana Demirspor'un kendi ayaklarının üzerinde durması gerekiyor. Bunun ilerleyen dönemde çok acısını çekeceğiz. Bugüne gelirsek, bugünkü yönetim kurulu evet gerçekten kendine göre çok iyi niyetli ve kendine göre başarılı olmaya çalışan bir yönetim kuruludur. Asla bunu aksini iddia etmiyoruz. Ancak dediğim gibi iyi niyetli olmak başarıyı getirmiyor. Sayın Mehmet Gökoğlu'nu evet Adana Demirspor'da başarılıdır. Neden? Demirspor'u çok kötü bir dönemde bir üst lige çıkarmıştır. Bu önemlidir. Ancak şunu da söylemek gerekiyor. Sayın Başkanımız yine hata yapmıştır. Sezon başında gitmiş Ve tüm takımı revize etmiştir. Sıfırdan daha önceki yıllarda yapmış olduğu gibi bir kere daha yapmıştı. Tüm futbolcuları göndermiş, yeniden yeni futbolcu almıştı. Bu doğru bir uygulama değildi. Evet, Oğuzhan Berberoğlu için kalması için mücadele edildi ama tabii ki yeterli olmadı. Bunun da sorumlusu tabii ki yine yönetimlerdir. Daha önceki yönetimi suçlayabilirim bu konuda. Çünkü o futbolcu o yönetimin yanlışlıklarından bıkmıştır, artık ben gidiyorum demiştir. Bu yönetimi suçlayamam belki ama bu yönetimde var olup da eski yönetimde de var olanların da bu konuda suçu vardır. O futbolcuları mutlaka elimize tutmamız gerekiyordu. Şu anda defansa çok büyük sıkıntımız var. Bir Oğuzhan Berber'in bize çok iş yapacağına inanıyorum ben. Hatta Onur'un da çok iyi iş yapacağını biliyordum. Diyeceksiniz ki ya şu vardı bu vardı. Yönetimler, ben de küçük çaplı bir şirketin yöneticisiyim. Çok büyük bir şirket olmasa da ama yöneticiler, öteki adı idarecidir. Başarılı olan futbolcuyu idare edecek. İdare etmekten gelendir idarecilik. Siz başarılı futbolcuyu, başarılı bir çalışanınızı çok verimliyse idare etmeye çalışacaksınız. Belli kriterleri bozmadan. Ama bu konuda maalesef yanlış yaptığınızı düşünüyorum. Ve ikinci bir yanlış da Sayın Mehmet Gökoğlu transfer konusunda Adana Demirspor'a transfer konusunda ilk 11'de kendi takımında ilk 11'de düzenli ilk futbolcusu olmayan, ilk 11'de oynamayan futbolculardan çok kişi aldı. Yani ilk 11'de oynayanlardan bir iki kişiyi sayabiliriz herhalde. Kendi kulübünde ilk 11'de oynarken Adana Demirspor'a transfer edilen. Bir Atabey'i sayabiliriz ama Atabey'in ne kadar vasat olduğunu kendi takımında, yani Adana Demirspor'da bile yedekte kalarak ne kadar vasat olduğunu biz hepimiz gördük. Artı kiralık. Kiralık futbolcuyla Demirspor şampiyon olamaz. Kiralık futbolcuyla Adana Demirspor başarılı olamaz. Bunu sanırım siz benden daha iyi biliyorsunuz Sayın Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri. Bunun dışında yabancı futbolcuların iyi çıkması durumunda bu yönetim çok başarılı olacaktı. Ama kötü çıktı ve şu anda yönetim maalesef tartışılır durumda. İyi niyetlerinde şüphe olmamasına rağmen yabancı transfer konusunda aman ucuz olsun, iyi çıkarsa çok iyi olur, hatta para kazanırız şeklinde bir düşünce var. Doğrudur. Adana Demirspor deneme yanılma kulübü değildir. Demirspor'a 25 futbolcu alacağınıza 15 tane futbolcu alacaksınız sağlam. Gerisini altyapıdan doldurup Demirspor'da 15 futbolcunun da ilk 11'de oynayacak kalitede olduğunu inanıp bu şekilde yola çıkacaksınız. Bana göre bu konuda yanlış var. Bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Ama tabii ki yönetim kendine göre, bütçesine göre hareket edeceğine inanıyorum. Tabii ki konuşacak çok şey var ama Adana Demirspor Kulübü'nde şu anda mevcut bir yönetim var ve Sayın Başkan Gökoğlu'nun da dediği gibi 6 aylık bir süre geçti. Yönetim kurulunu çok sert eleştirme gibi bir niyetimiz yok. Ancak hataları da söyleyerek, çünkü devre arası hatalar belki de bizim söylediğimiz bir cümle Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nun hoşuna gider veyahut da gerçekten doğru söylüyor diyerek bir uyarımızı dikkate alırsa çok mutlu oluruz. Ama takdir tabii ki Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'nundur. Biz kesinlikle böyle yapın, şöyle yapın gibi bir ifade kullanmıyoruz. Ama bu düşüncemizi de paylaşmak bizim görevimizdir. Sayın Başkan'a asla saygısızlık yapmayız. Yönetim kuruluna asla saygısızlık yapmayız. Çünkü şu anda Adana Demirspor camiasının önderleridirler. Ama onların da bizleri dinleyip yine kendi özgür iradeleriyle değerlendirme yapmaları da bizim arzumuzdur. Bundan sonrası için de Adana Demirspor'un artık herkesten para isteyen, herkesten şu parayı aman şu borcumuzu kapatalım da tahtamız açılsın diyen bir duruma gelmesi de bizi çok üzüyor. Artık buna bir son vermemiz gerekiyor. Bunun için de mutlaka ekonomik boyutunu bir an önce sağlamlaştırmamız gerekiyor. Artık Adana Demirspor Kurumu'nu kurumsal olarak görüp kalıcı gelirler konusunda başlanmış olan mücadelenin çok iyi şekilde devam ettirilmesi, vakıf konusunun çok derinlemesine araştırılıp daha da derinleştirilmesi, ADS Store'un sadece Demirspor Kulübü'nde olması çok başarılı bir çalışmadır. Devam edeceğine de inanıyorum. Ama bunun yanında da SGK ile, daha doğrusu defterdarlıkla görüşülüp gerekirse bir yıl mühlet verilip Adana'da Demirspor forması veya Demirspor'la ilgili ne satılıyorsa logolu hepsinin bir yıl içinde yasaklanmasının sağlanması gerekir. Bu da bir başka boyut. Çünkü kimseyi mağdur etmeden ama Demirspor'un da hakkını koruyarak bir geçiş süreci sağlanabilir. Bu nedenle ben tekrar Adana Demirspor'un 77. yılını çok çok mutlulukla kutluyorum. Adana Demirspor bir başarı odaklı kulüp değildir. Adana Demirspor bugün Ankaragücü'nü yendi. Geçen hafta bilmem kime yenildi. Sonuç odaklı bir kulüp değildir. Adana Demirspor Kulübü kesinlikle ve kesinlikle hayatın içinde olan, bir felsefesi olan, bir kültürü olan bir camiadır. Bunun içindir de yıllardır, 23 yıldır ligde, yani çok büyük sportif başarısı olmamasına rağmen taraftarı giderek artan, hiç azalmayan bir kulüptür. Düşünün, bir Fenerbahçe 3 yıl ilk 5'e girmesin, taraftarı patır patır dökülür veya Galatasaray veya Beşiktaş. Bu nedenle Adana Demirsporlu olmak gerçekten çok büyük bir ayrıcalıktır. Ama bu ayrıcalığı yaşamak için de bizim doğru adımlar atmamız gerekiyor. Sayın Başkan Mehmet Gökoğlu ve Yönetim Kurulu'na kolaylıklar diliyorum ve bütün camiamıza nice 77 yıllara diye sözlerime son veriyorum. Hoşçakalın efendim.